Merhaba herkese, iyi akşamlar. İPEKE günlük grafik. Şöyle bir göstereyim. Hani genel bir grafik. Çünkü onun üstüne de bir konuşmanın zamanı geldi aslında. Şimdi İPEKE'de son bir yıldır yukarıda on beşler. Tabi denedi. on yediyi de denedi, ayrı konuda. E, genel olarak on beş on altı seviyeleri, on beşin üstü yakalandığı zaman satış, on elli civarında, on altmış civarında da bir alış geliyor. İPEKE'nin yani son bir yıllık tam, yani şuradan kesersek değil mi, Nisan'dan beri olması lazım. on altı on yedi Nisan'dan beri son bir yıllık hareketi böyle ve böyle devam ediyor. Şimdi bir kere soranlar oluyor. Yani çok böyle e, ben tabii ki yatırım tavsiyesi vermiyorum. Hiçbir zaman vermedim. Alın, satın, tutun demiyorum. Ama işlemler için karar verirken yani bu grafiklere bazen geniş açıdan, zaten öyle çok yakından bakmayın grafiklere. Şu grafiği açın, şöyle bir genişten bakın. İşte destekleri, dirençleri falan karar verirken yardımcı olacaktır. Yani en azından kafanızda bir strateji belirlemenize yardımcı olur. Tabii bu on elli civarları kırılmaya başlarsa aşağı yönlü İPEKE'de gelir mi gelmez mi onu bilemeyiz. Ama şu stratejiyi kurabiliriz. Baktık on elli, hadi on avansını da verdiniz. E artık kırılmaya başladı. İyice aşağı doğru hızlanıyor hareketler. Orada bir soru işareti çıkar. E, acaba alıcıların iştahı niye gitti diye bir bakmak lazım sağa sola. E, bir iki hafta önce miydi tam hatırlamıyorum. Bir İPEKE videosu yaptım. O videoda e, zannederim söylemiştim. Yani bu özellikle on iki otuzun kırkın üstüne atar, birkaç günlük kapanışlar yaparsa, e, bir de muhtemel tabi on üç, e, orası herhalde on üç otuz kırktı o zaman, on üç kırk civarıydı. Oraya doğru bir muhtemel hareket dirence, elli gün direncine yaptı onu ama işte e, hep söylüyorum bakın, tek kapanış değil, tek kapanış takip etmeyin. İki kapanış, üç kapanış şeyine göre tabi, bazen tek kapanış da takip edilir de harekete göre, duruma göre. E, yapamadı burada, kapanışlar gelemedi arka arkaya doğru düzgün e, İPEKE'de. Çok çabuk geri döndü ve burada beş yirmi kesişimi cross'u önemlidir. beş yirmi cross'ları başlatamadı. Şu an döndüğü on bir altmış, e, dediğim gibi aşağı doğru hareket devam ederse bu on elli on altmış civarları majör destek alanı. Bakın majör. E, hissenin durduğu yer, fiyatın durduğu yer sevimsiz, onu da söyleyeyim. E, elli günün altında, iki yüz günün altında, beş günün altında, bu sekizde kalmış gerçi ama zaten beşin de altındadır. E, yirmi günün altında, yani bütün neredeyse kullanılabilecek global anlamda, yani bir trader'ın kullanacağı bütün ortalamaların altında zayıf bir görünüm var.
R S I e, otuz dokuz, o da zayıf bir alanda. M A C D hala yukarı yönlü iyi niyetle. İşte histogram bayağı bir şey olmuş. Başa baş gelmiş de histogramda silikleşmiş, iyice küçülmüş. E, hala böyle bir şey duruyor. Hani iyi niyetli bir yukarı doğru gideyim mi diyor. En azından bir tane yeşil, bir iki tane yeşil mum olsa e, neşelenecek. Şimdi e, hacim yok. Tabii bunu pek çok hissede söylüyorum. Yani pek çok hissede hacim yok. Niye? E, alıcı da yok artık. E, çok küçük hacimlerle hisseler çok büyük kayıplar veriyor. Şimdi <laughs> bugün eksi iki yetmiş yedi. Hacim dört nokta sekiz milyon. E, ne yapar dört nokta sekiz milyon bu arkadaşlar? Yani çok küçük bir hisse değildi. Son bir yıldır e, dört nokta sekiz milyon düştüyse Mart dibinde, Ekim dibinde falan düşmüştür. Bakın. Yani oralarda düşmüştür. Yani şurada iki nokta üç milyon mesela. E, Ağustos yirmide. Hani arada o çok küçük şeylere bakıyorum. E, üç nokta bir milyon hacim. Yani şu, bu bugünkü hacim özellikle birka-, birkaç gündür hatta mesela şurada on iki Nisan hacmi de. Şimdi bunu normalde piyasalar hacimliyken şöyle diyoruz. Yani düşüyorsa hisse, pek çok devamlı video izleyen arkadaşlar bilir. Düşüyorsa ve hacimler aynı oranda azalıyorsa orada artık böyle bir e, taban yapma beklersiniz. Ama piyasalar çok hacimsiz. E, dolayısıyla hani çok küçük satışlarla çok büyük tepkiler vermeye başlıyor böyle hisseler. Hani bu hacmin düşüşü de döner mi diye bir o hani hacimli piyasalar gibi değerlendirmek yanlış olur. Buradan acaba bir döner mi, şey yapar mı? Çünkü e, bunu bilen vardır, takip eden de vardır. Borsada maalesef yabancı zaten yürüdü gitti. E, yerli de şöyle bir şey var. Şimdi kü-, küçük yatırımcı iki nokta iki milyon. E zaten bu küçük yatırımcının yüzde ellisinin parası on bin liranın altında. Öyle yani çok büyük parayla gelmedi. İkincisi e, borsada e, para şeye kaydı. İkincil piyasalardan birincil piyasalara kayıyor. Yani yeşil yaktığı zaman bir hisse, yani kârda oturanlar hisselerde o karlarını alıyorlar veya parasının tamamını veya karlarını oradan birincil piyasaya gidiyorlar. Şimdi bu birincil piyasa şu demek, bilmeyen arkadaşlar vardır, olabilir. Yeni halka arzlara birincil piyasa diyoruz borsanın içinde. Yani o sıfır hemen halka arz ediyor. Siz ilk elden alıyorsunuz. Bunlar ikincil piyasa. Bir daha halka arz edildikten sonra. E, bunun da yeni etkisi var. E, bütün para oraya kayıyor. Yani bu yani çok ciddi bir sorun olmaya başladı borsa için. Zaten para yok. E, yabancı gidiyor. Hacim yok. E, bir de bu halka arzlar geliyor. Çok kolaylaştırdılar halka arz. Yani herkes isteyen neredeyse halka arz ediyor şirketini. E, bu iki yüz tane olacak diyen var bu sene. Eğer böyle bir şey olursa, yani samimi söylüyorum, e, borsada Hacim falan hak getire olur. Zaten çılgınlığa dönüştü iş. Bir halka arz demek artık altı yedi tane tavan demek anlamına geliyor. E, bu da borsaya içten içe aslında özellikle büyük hisselere, BIST yüz endeksine de zarar verir diye düşünüyorum. Yani oradan çıkan para. Küçük yatırımcı bir milyon e, diyebiliyorum. BIST yüzde kalan küçük yatırımcı bir milyon civarı diyebiliyorum. E, çok fazla değil yani yarısından biraz daha az e, yerli küçük yatırımcının bu sayıda gitgide azalabilir. Bu da borsa BIST yüz endeksi için ayrıca tabii iyi bir görünüm değil. Özellikle BIST otuz için hiç iyi değil. R S I seviyesi tabii başka şey anlattım ama yine de bilginiz olsun yani öngörülerinizi ve değerlendirmenizi buna göre yaparsınız borsayla alakalı. Ee, R S I seviyesi otuz dokuz buçuk. Çok neşeli bir yer değil. Kendi ortalamasının altında. Yine baktığınız zaman M A C D'ye o hala işte böyle inatla yukarı bir göstersem, hani bir yeşil olsa da ben de böyle güzel bir şey göstersem diyor ama maalesef yani momentum düşük. Bir momentum olmadığı için yukarı yönlü. O da artık kırmızıya dönmek üzere. Yarın e, büyük ihtimal düzgün bir yeşil mum olmazsa yukarı doğru o da kırmızıyı herhalde gösterir yarın itibariyle. Söylenebilecek başka bir şey yok. Yani genel durum belli. Ee, yani bazen sabırla stratejinizi kurgularken böyle bir yıllık bir periyoda, altı aylık bir periyoda bakarsanız e, daha az hata yap, yani hata ihtimaliniz biraz daha hiç olmazsa azalabilir. Herkese iyi akşamlar dilerim.